Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün fındık bahçemizde temizlik yapmaya devam ediyoruz. Bu elma ağaçları var. Şurada armut var. Onları keseceğiz veya bunları keseceğiz. Armudu budayacağız. Gölgeleri biraz alacağız inşallah. Fındık bahçesinde çalışmamız var, yani çalışacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi budamasını sen yap, değil mi?
Hı hı, tamam. Havguru çoku da keseceğim diyordun. Kesecek misin?
Yok. Bu zaten bilenmesi lazım, kesmi. İyi kesmi.
Bunları yapayım mı? Ha?
Bilmem. Elma dalıdır, şey olur.
Sağlam bular.
Sağlamdır.
Kuvvetli odun olur yani. Bazı kalın odunun ettiğini eder bak. İnce de olsa.
Elmanın dalı bile zor kesiliyor.
Onlara orak işlemiyor böyle. Fındığın yaşı çok kolay kesilir. Ama elmanın, tongelin kesilmiyorlar.
Orada iki tane de fındık dalı var. Onları da keseyim.
Tabii ki onları da alacağız.
Ne bileyim.
Alacağız onları da.
Evet, istirahat saati.
Bir de onu budayım bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, bu armudun alt tarafı dikenli, yabani. Bu dikenli olan yerleri de budayacağız inşallah. Çok kötü dikenli.
Onlar hep dikendirler.
Bu bitmeyecek.
Üf. Çok kötü oldu.
Hep dikenli ya, girmişler birbirlerine, onlar ayrılmaz ki birbirlerinden.
Ya, nasıl yapacağız?
Biraz dinlen. Daha orada birkaç tane daha var. Onları kestin mi belki düşerler yere.
Evet, istirahat yapalım. Olmadı da mı? Adam kötü. Sinirleniyor. Uf, yorulduk. Çok zor ya bu.
Bırak hiç işlemiyor.
Orak. Orak hem hafif ya.
Sanki oraya demire vuruyorsun, geri attın.
Onu nasıl indireceğiz? Dikenler hep sarılmış. Yukarılarda kalmış.
Yavaş yavaş bir yolunu bulacağız. İnşallah. Tam dinlendiğin zaman olmazsa biraz oraklı önünü açarsa kolay kesmek. Bunu ben burayı açtım mı zaten? Bunları neye atsam ki?
Ne?
Çöplerini.
Şeyin dibine de armut. Oraya koruk sandım.
Armudun oraya atlasak şimdi atamayacağız.
Koyulur.
Burayı temizledikten sonra o zaman burada dursunlar.
Bunları avruya da atabilir.
Nereye?
O tarafa.
Odunlar çok sağlamdı ya, bozdular onu.
Ha bunu da mı?
He?
Bunu da keseyim.
He, ha bu yana geleni de kes. Fındığın üstüne geleni.
Evet, bugün de akşam ettik. Bu videomuzun da sonuna da geldik arkadaşlar. Hem akşam oldu. Artık eve gidiyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.